Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Konuşan Tom ve ekibinin maceraları kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi neredeyiz? Şimdi kırmızı arabamızın yanındayız. Biletimiz dolmuş. Önce bir biletimizle şehre gidelim. Şehre bakalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Şu ağaç ev çıksın diyorum artık. Sonra, sonra bu içeri gelip bu kedilere tek tek hesap soracağız. Hadi bakalım. Dolun. Dolun kedi, köpek, tavşan. Şimdi nereye girelim? Nereye girelim? Nereye girelim? Şu piyanoya girelim. Ah, buna girmeyecektik be. Neyse. Bilet hakkımız burada boşa gitmesin. Şöyle, şöyle bir arkaya doğru gidelim. Şunu açalım. Ulan kötü kötü. Oo, abo. Bu güzel ya. Neyse, güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Bilet hakkımız boşa gitmedi. Bir tane daha açamıyor muyuz ya? Hemen şunu bir deneyelim. Neymiş bizim? Abi bizim eskisi daha güzelmiş ya. Bize daha kötü şey çıktı ya. Bu nedir arkadaş? Böyle çadır gibi. Kızlar çadır gibi. Ulan o. Aa, bu alttaki de güzelmiş ha çocuklar. Neyse şu moru mu deneyelim? Ne yapalım, moru aldık diye ama. Pek de güzel değil. Neyse hadi aldık bakalım. Şimdi bak evi bok götürüyor. Bu kediler nerede? Gelin bakayım. Abi havuz başındalar ya. Gel bakalım sen. Sen gelir misin buraya? Bırak şimdi gitar çalmayı. Geç bakalım şunu. Nerede, nerede lan çöp? Şu çöpü temizle. Bak bak altını yapacak altını. Ulan zaten evi bok götürüyor. Geç bakalım şuraya. Geç. Yap sen de geç şuraya. İki gündür ikiniz de tuvalete gitmiyorsunuz. Hadi bakayım. Hadi bakayım güzelce kakalarınızı yapın. Sen bitirdin mi oğlum? Gel sen bak bakalım. Biz de bakalım gökyüzüne ne varmış. Ulan bu nedir lan? Bak bak şurada ben bayağı bir şey aldım. Bu neymiş ya? Buna bastım şimdi. Ne bu abi? Ne bu? Bastım şimdi. Hadi bak. Çıktı, bu nedir? E nerede bulacağız biz bunu? Ne diyor bu? Merkür'ü bul. Bunlar abi işte al buldum, al buldum. Oo, dünyayı bul diyor kardeşim. Ben bu uzayda nereden bulayım dünyayı ya? Aha buradalar abi, buradalar. Ha, bu ne abi ya? Hiç güzel değil ya. Şu neymiş? Şuna bakalım. Çık yukarı. He, taşın yerini gösteriyor bize. Ah kardeşim ya, ah kardeşim ya. O hakkımız da boşa gitti. Al, al, geber. Başka ne var bizim bulduğumuz? Şu yeşil var. Yeşil neymiş? Ee, bastım hadi. Ne var? Göster kardeşim. Nerede bu? Nerede? Ben uzayda ne? Ha, burada. Yok ya, hiç beğenmedim abi. Uzay oyununu beğenmedim. Bu köpek buna baksın. Burada ne var? Sen yemek yaptın mı koçum? Aferin lan, aferin lan. Heh. İkiniz de oturun bakayım. İkiniz de oturun lan. Sen tuvaletten çıkmadın mı daha yeni? He? Nasıl ellerini yıkadın mı lan? Geç otur. Geç. Ellerini yıkamazsan ellerini yıkayacaksın birazdan. Hadi bakayım. Yemeğimiz ne var? Şimdi çocuklar, acı biberler çoğaldı evde. Acı biber yiyen yok. Siz şimdi birer tane acı biber yiyin bakayım. Oh güzel güzel. Bakayım. Oh, bunu şimdi tuvalete götüreceğim. Felaket şimdi kakasını yapar. Midesini çalıştırır acı biber. Tamam.
İkinizin karnı doydu çocuklar. Sen gel bakayım şu kediyle konuş. Konuş bakayım biraz. Abicim bak. Kedi konuşacak ama yıkanmak istiyor. Yıkan. Sen de gel bakayım yıkan kardeşim. Ne kıskançsın ya sen. Sen gel bakalım yavrum, resim yap. Nerede bu resim? Bunu resmi şöyle dışarı koyalım ya. Bu evin içinde resim yapılmaz. Çocuklar gelin bakayım şuraya. Tamam gelin bakayım. Nerede bu kedi sen? Ya şunun kıyafetini değiştirelim mi çocuklar? Bu nedir ya? Bu böyle deri kıyafetle bak. Zaten sevmiyorum bu tarz hareketleri. Bakalım bakalım bakalım. Ulan nereden çıktı sen ha? Şu kedi, kedinin kıyafetini de işte. Oo, bu da güzelmiş ha. Bu nasıl? Ben bunu beğeniyorum ama neyse. Oo, polis kıyafeti var. Arı var. Abi smokini geç ya. Aşçı kıyafetini açtık kardeşim. Bunda da mı açmamız lazım ya? Laboratuvar önlüğü. Oo, bu da güzelmiş ha. Oo abi gündelik kıyafet. Tamam. Ben de bunu beğendim. Bu kalsın. Çok güzel abi. Bu da yemek yiyecekmiş. Sen gel bakalım çocuk. Sen bunda ulan oğlum bu evde neler oluyor ya? Neler oluyor ya? İki tane hastalandı. Al abi. Al ne yiyeceksen ne ya lan. Ne yiyeceksen ye ya. Bir tane faydan yok bu eve var ya. Geç. Oo, salıncakta arkadaşın sallanıyor. Sen çöp temizler misin bakayım? Bu evi pislik götürüyor lan. Bu eve bakan yok. Gelin çocuklar gelin. Size ne oldu böyle ya? Gel bakayım ya. Sana bir kıçına bir iğne yapalım. Gel bakalım. Dön yavrum. Çıs. Aferin. Sen iyi olacaksın. Sen iyi olacaksın. Aferin. Çünkü seni seviyorum. Şimdi sen ne yapacaksın? Sen tuvalete gir bakayım. Bak bu tuvaleti hiç eskisi gibi kullanmıyorsunuz ya. Siz kakanızı çişinizi nereye yapıyorsunuz? Sen geç bakalım şöyle. Abicim senin neyin var ya? Senin neyin var ya? Lan bunu, bunu kafasına vuracağım lan bunun. Kafasına lan vur lan. Hah. İyileştin mi şimdi? Ya illa tek teniz dayak mı yemeniz lazımsın ya? Geç bakalım, basketbol oynayacak bu. Şu basketbol potasını şu dışarıya çıkartalım hele. Geçin bakayım. He, basketbol potası oradaymış ya. Hani basketbolu şu şarkı söyleyecek. Al şarkı söyle bak. Çöpü temizlememişsin. Gel bak buraya. Ulan seni seviyorum ama kafana vurmak zorundayım. Çünkü sen benim sözümü dinlemiyorsun. Çöpünü temizle. Çöpü temizle, benim canımı sıkmayın evde ha. Geç yemeğini yapacaksan yap. Ne zıkkım yapacaksan. Geç sen de şurada yap. Sen? Ha arkadaşlar şu bahçeyi biraz düzenleyelim ya. Abi şeker var, yanında soğanla domates çıkıyor ya. Ya bunu gidir ya. Bunu istemiyoruz ya. Şu domates de kaldır. Ben bir sürü tohum almıştım ya. Bu tohumlardan ne çıkacak acaba? Şuna ekelim. Şuna da mor tohum ekelim. Abi şeker, çikolata bir şey çıksın ya. Domates ben ne yapalım? Biraz su su su. Hadi hadi bakalım hadi ya. Şöyle güzelce büyü bakayım. Sen ne varsın? Sen.
Tamam güzel. Bunların yanına bir tane kedi köpek atayım da bunları büyütsün ya. Bunlar salıncakta sallanıyor hala. Şu yemek yapıyor. Sen bu kediyle konuşacaksın ama kedi yukarıda oyun oynuyor. Sen gel hele bakayım sen. Sen nerede o, o kedi? Nerede o? Bak bak sen gelir misin lan buraya? Oğlum sen az önce tuvaletten çıkmadın mı? Yok sen hiç tuvalete gitmedin. Gir bakayım şu tuvalete. Gir. Üç gündür tuvalete gitmiyorsun. Şimdi bak bu tuvalete gidiyor. Alt, alt tarafta kakaları birikti. Şimdi o kakalarıyla biz bir oyun daha oynayalım. Çünkü bir önceki bölümde kaka oyunu güzeldi. Şimdi bir önceki aşçı arkadaşımız ne yaptı? Kakasını yaptı. Şimdi bu pandanın üzerine o kakaları biraz döküyoruz. Şöyle oh güzel güzel bol kaka bol kaka. Heh. Şimdi bakalım neyimiz var. Şu, şu sabunla yıkayalım bu sefer. Pembe sabun. Şöyle köpürt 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 köpürt. Tamam güzel. Suyu bas abi. Bas suyu bas bas bas. Bak çıkmadı pislik. Tekrar abi tekrar köpürt tekrar köpürt. Kakası hiç çıkmıyor bunun. Tamam. Üzerine de biraz kaka kaka kaka. Şimdi bas abi suyu. Bak görüyor musun? Bak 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 kirler aktı. Tamam. Güzel. Oh tertemiz oldu. Seni kurutalım mı? Bak bak kurutma makinen de var. Bak oh. Aba bak biz bunu yapmadık. Ayı büyüdü mü ne? Oo güzel oldu la. Aferin sana. Aferin bak bunu biz bunu yıkayıp yıkayıp köpürtelim ha. Al biraz daha ıslan. Oo küçüldü bak arkadaşlar biz bunu yapmamıştık ya. Al, kurutalım bakalım. Zzzz, çok güzel oldu be. Peki kuruyunca kafasına bok atmaya ne dersiniz? He? <laughs> Oğlum seni ben yıkamayacağım. Böyle boklu kal. Evet arkadaşlar. O boklu uğraşsın. Sen oğlum sen tuvaletten çıktın. Şurada elini yıkar mısın ya? Bak benim cinnet geçirtmeyin bana bu evde ya. Bak bu evde zaten hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Sen gir bakalım biraz havuza. Sen gitar mı çalacaksın? Hadi sen gitar çal bakayım. Çal bakalım gitarı. Biz de çalabiliyor muyuz gitar? Ne diyor? Kısa ve güzel diyor. Oyna diyor. beş tane bilet kazan. Tamam gel gönder abi. Biz gitar da çalarız. Yaz dostum. Bum bum bum. Çal gel abi gel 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 gel. Bir, iki. Amanın amanın geliyor. Küçük kurt geliyor. Bir. Bas abi bas abi. Ha, bu nedir ya? Bu nedir kardeşim ya? Al yapıyoruz al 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 al. Ne istiyorsun kardeşim? Biz gitar da çalarız, ut da çalarız, keman da çalarız, flüt de çalarız. Ha bak postacı geliyor da çalarız. Oo hızlandı mı ne? Hadi arkadaşlar hadi. Daha hızlansın oğlum. Biz en iyiyiz oğlum. Bu evde kedi besliyoruz, köpek, tavşan besliyoruz. Beş tane karın doyuruyoruz oğlum. Bize bunlar vız gelir tırıs gider. Aha yandık lan. Yandık mı ne? Yandık. Yok. Gitti. Tamam arkadaşlar. Büyük konuşmayacağız. Biraz sonlara doğru zorlaştı. Tamam diyoruz. Yok daha oynamak istemiyorum ama. Bir yerin daha kilidini açtı ama yok oynamak istemiyorum.
Abicim bu çocuğa bu çöpü temizle diyorum. Bu çöp bir türlü temizlenmiyor evde ya. Bunu bilen yazsın arkadaşlar. Bu çöp niye gitmiyor bu evden? Sen çöpü temizlemedin, yemek yiyeceğim diyorsun ya. Al domates senin. Al, al, al. Bütün her şeyi bitirdiniz ya. Şu dolapta ne kalmış? Oo. Arkadaşlar dolaba bakın, dolaba, of of, canım da dondurma çekti ha. Dondurmanın güzelliğine bakın. Bu kediye bir dondurma vereyim. Hadi seni sevdiğim için bak. Öbürlerine daha hiç dondurma vermedim ha. Hiç dondurma vermedim. Değerini bil. Geç bakalım. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Son kez bunu da göreyim. Bak salıncakta. Oğlum sen kaç saat salın? Gel iner misin aşağı bakalım? Lan sen kaç saat sallanacaksın lan bu salıncakta? Babanın salıncağı mı bu? Çık lan şuradan. Çık. Geç kızım. Geç kızım sen sallan. Resim yapacakmış, bilmem ne yapacakmış. Geç çık sen de şurada ötede çal. Geç. İn aşağı in. İn. Al şurada çal köşede. Arkadaşın orada resim yapacak. Lan. Lan sana gitar çalacağım. Gitar gitar gitar. Alır mısın şu gitarı eline? Alın beni deli etmeyin ya. Biletimiz dolmuş mu arkadaşlar? Yok, bilet de dolmamış. Tamam. Herkesin keyfi yerinde arkadaşlar. Güzel. Herkes oyununda, eğlencesinde. Evde durumlar güzel. Yeni bir şeyler çıkmadı. Geç oğlum geç. Sen hayır yemek yapmayacaksan oyun oyna bakayım. Senin yemek görevlerini tamamladık. Bunu arkadaşlar biliyorsunuz üç tane yıldız aldık. yüzde elli indirim varmış. Ne var abi, ne vereceksin bize? Bu taşı istemiyoruz. Çit de hiç güzel değil. Kıyafet de yok. Abi bu nedir? On yedi bin beş yüz mü? Ya kardeşim geçin ya. Geçin ya. Milleti kandırmayın ya. Arkadaşlar iki bin liramız var. Ne alabiliriz? yedi tane bilet alalım mı? Hadi bu videoda da yedi yok, onu diğer videoda yapalım. Like atın. Beğenmeyi de unutmayın. Hiç yorum yazmıyorsunuz arkadaşlar. Biraz yorum yazın ya. otuz kırk kişi izliyor. En azından bir yorum yazın ya. Sizleri seviyorum. Ha. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşmek üzere çocuklar.